Hay akşamlar ışıktır, yaylalar yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır. Biraz ara gaz verelim ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, benim hanım yine fotoğraf video çekme peşinde. Bak hemen selfie de çekiyor ya. Şu manzaranın güzelliğine bak ya maşallah. Ben de şöyle bir açı vermeye çalışayım. Şöyle bakalım acaba nasıl duracak bunlar. Gel. Evet. Canım eşimle birlikte bir motovlog çekelim dedik. Şimdi biraz hafif gazlamalı ama çok gazlamamalı. <laughs> Ne yapıyorsun ya deli?
Şey yaptım, manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar yaptım.
<laughs> Çek çek, motoru da çek, böyle kapak fotoğrafı yaparız.
Manzara çok iyi ya. Aa, dur bir dakika, şöyle bir şey.
Evet, hadi başlayalım mı? Gazlayalım. Bir yerlere gideceğiz. Yolumuz uzun. Şu an Tuzla sahildeyiz ama evimizden uzaktayız aslında. Tuzla sahil bizim için gurbet. Bak ben de şöyle seni çekeyim. Akşam olduğu için reflektörlerimiz de giyili. Ne yapıyorsun? Bak ya, işi gücü poz maşallah. Bu da ay. Acaba videoda görünecek mi? Hadi bakalım. Yorumlara ayı görenler yazsın. Ben ayı gördüm desin. Ho ho ho. Kelime şakası. Hadi gidelim. Evet. Şunu da kaldıralım. Atla bakalım.
Tamam, eldivenimi takayım.
Tamam tak. Görünüyor mu acaba şuradan?
Bilmiyorum.
Bin. Bu arada bende de reflektör giyili. İkimizde de reflektörlü yelek giyili. Tam yelek gibi değil ama şerit. Evet tabii şu an buraya gelebilmek için suç işledik. Suç işledik, yasalara uymadık. Kaldırımdan geldik. Ha?
Dikkat mi? Çek.
Yok kız, öyle bir manevra verdim. Şöyle bir şöyle yaptım da bir hanımım korktu.
Baktım. Bir cebimi kontrol ettim.
Tam yavaş gidiyorum. Sakin sakin. Şuradan şöyle bir şeye geçelim. Bicycle yoluna gideyim ben. Bicycle. Ha, burası koşu yoluymuş. Bicycle yolu değil burası.
Değil. Vallahi bunlar inşallah
Ha yo, bisiklet yolu işte. Bak bisiklet resmi var.
amca bize bir tekme atsa ölürüz.
Vallahi billahi ya. Ama bisiklet yolu diyor hocam. Burası yürüyüş yolu değil, bisiklet yolu.
Ama amca isterse bisiklet hızında yürüyebilir. Tamam.
Vizörünü aç, vizörünü.
Ya rüzgar gelince benim gözlerim yaşarıyor.
Bir daha söyle.
Rüzgar gelince gözlerim yaşarıyor. Vizörsüz kullanamıyorum. Benim narin gözlerim var.
Ha. Ya ben seni yerim ya. <laughs> Evet, bisiklet yolundan çıkıyoruz. Kaldırıma doğru. Suç işliyoruz. Allah'ım suç işliyoruz. Ya Rabbim.
Ay çok güzeldi ya manzara. Ne kadar iyiydi.
Değil mi?
Çok ara.
Nerede var? Tam o yemeğini yiyor kız, o bize şey yapmaz. Köpecik bulaşma bize ha. Ay benzinimiz ne kadar var? Bayağı var. Bu benzin yeter bize değil mi? Yeter ya. Daha diyor ki.
Karnını doyuruyor ya, hiç umurumda olmadı.
Normalde peşimize koşardı.
Evet. Kesinlikle katılıyorum sana.
Neymiş? Aç köpek saldırır.
Ya.
Oha, Porsche bak.
Bak arkaya bakıyordum. Nasıl bir tehlike atlattık. Ha?
Önüne bak.
Doğru doğru. Arkaya bakıyordum, nasıl bir tehlike atlattık ya, gördünüz mü? Ama hemen kaçış manevrası. Kaçacağın yere bakacaksın. Hedefe kilitlenmeyeceksin. Biz tabii biraz ucundan kaçtık gibi ama daha iyi de kaçabilirdik bence. Evet. Bu da bir ders niteliğinde bir hareket olsun arkadaşlar. SaGuRa TV. Ay akşamlar ışıktır. Yaylalar yaylalar. Şu var ya, YouTube'daki şu telif işlerini de hiç anlamıyorum ya. Ben şimdi bunu söyledim, acaba telif yedik mi yemedik mi şimdi? Ya da ben bu şarkının müziğini koysaydım buraya, telif yer miydik yemez miydik? Hadi bakalım. Ata izler bunu da açıklasın. Yani. Aa, benim hanım bir şeyler deniyor bak. İki eliyle de arkadan tutmayı falan deniyor bu. Sen koru ya Rabbim ya. Yavaş gidelim de bari. Lan önüme arkama sağıma soluma bakmaktan bir şey odaklanamadım ya Rabbim. İnsancıklar yürüyorlar. Yavaşlayalım, kavşağa geldik. Evet, bir dönel kavşak. Ne kadar dönel? Bu kadar dönel işte. Evet, burada duruyoruz. Şu arabanın geçmesini bekleyelim. Ayaklarımızı da yere attık. Biraz acemilik göstergesi bunlar tabii ama olsun, biz de acemiyiz. Bunu itiraf ediyoruz. SaGuRa TV acemi. Ama burada hep birlikte zamanla gelişeceğimize inanıyorum.
Bu arada geçen Moto Akademi'den bir eğitim aldım. Korktum ya, adam öyle bir çıktı ki bu şeride gelecek sandım. Moto Akademi'den bir eğitim aldım. Onu tabii çekemedim. O zamanlar kameram yoktu çünkü. Bir temel sürüş eğitimi gibi bir şeydi. Onu bir daha alırsam videosunu da çekmeyi düşünüyorum, bakalım. Yine aynı eğitim mi olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Onu bir yazmak istiyorum aslında. Neydi? Moto Akademi miydi ya? Temel Akademi miydi? Neydi? Moto Akademi olması lazım. Neyse, onu bir araştırıp şey ettirivereyim ben. Motomax'ten belli bir tutarın üstünde alışveriş yapınca hediye ediyorlar. Biz de ekipmanları Motomax'ten dizmiştik. Ben yani. Eşimin de bazı parçaları Motomax'ten, bazı parçaları Motospartan'dan. Ne reklam aldım be videoya be. Keşke reklam olsa arkadaşlar. Hiçbiri reklam değil ne yazık ki. Zaten kaç izleniyor ki video? 1000, 2000, 3000, 5000. Abonemiz kaç ki sanki? 100, 200. 200 olduk mu ya? 200 abone olduk sanırım. Evet. 200 abone özel videomuza hoş geldiniz. <laughs> Yok yok, şaka. 200 abone özel videosu değil. Yani tüm abonelerimize özel bir video tabii de. Hepsi bizim için çok değerli. Zaten azıcıyız burada. Küçücük bir toplucuğuz. Hepimiz birbirimize sahip çıkalım da bari şey yapmayalım. İleride kasis var diye tüm arabalar yavaşlıyor. Ben de yavaşladım gençler. Kasisi görünce yavaşlayacaksın hocam. Niye? Kasis sıkıntı. Kasisten hızlı geçen motosiklet uçabilir. Hadi bakalım. Bu da benim tezim. Aksini ispatlayanlar yoruma gelsin. Evet. Suratım kaşınıyor. Ne yapacağız? Ya benim bu nefes seslerim o kadar çok geliyor ki mikrofona. Buna ne yapacağız bilmiyorum yani. Buna bir çözüm bulabilir miyiz? Nasıl yaparız? Ben şuradan geçer miyim? Vallahi geçerim. Ha. Hop. Hop. Şimdi eşim var diye çok hızlı gitmiyorum. O bir. İkincisi eşim full ekipman değil de hızlı gitmiyorum. Daha ona ayak dizliği alamadık, ayakkabı alamadık. Eldiven alamadık. Belki videoda görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Bildiğiniz şey eldiveni var yani. Normal kışlık örme bir eldiven var. Hani kartopu eldiveni bu. <laughs> O yüzden şey. Aha, polisler geçti. Saygılar abim, polis abim be. Saygılar abimiz nasıl geçti yanımdan ya? Korktum ha. Şuradan ben sağ sinyalimi vereyim. Fıtı fıtı sağa gireceğiz ileriden.
Biraz yavaşlayalım. Aslında araya girebilecek kadar genişliğim var ama girmek istemedim şimdi. Ne olur ne olmaz. Birisi aniden kendini sağa atar, bir şey yapar. Bu İstanbul trafiği hocam belli mi olur? Bu arada ben böyle konuşuyorum da inşallah kayıttayızdır ya. Şöyle bir bakayım mı? Kayıttayız, kayıttayız, tamam. Hanım da dedi ne yapıyorsun dedi. O da haklı tabii, motoru sağa sola yamultunca. Arkadaşlar birbirimizi sevelim. Sayalım, kucaklayalım yahu. Neyi paylaşamıyoruz sanki be? Hate be. O zaman hoşça kalın. Kapatıyorum videoyu. Bay bay.